Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte güzel bir patik çiçeği yapacağız. Tabi sadece patik çiçeği olarak adlandırmak da doğru olmaz. Battaniye süslemelerinde, şapka süslemelerinde, toka bant süslemelerinde kullanabileceğiniz bu güzel sakura çiçeğini bugün sizlerle buluşturmak istedim. Kendisi çok çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel, şık duran bir çiçek modeli. Normal Tunus işi örgü tekniği ile yapılıyor. Biraz daha farklı bir yolla. Ama gerçekten ilmek alışması falan Tunus işine benziyor ve çok çok şık duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Yaklaşık dün 20-25 dakika içerisinde çıkarttığım bu güzel modeli bugün hemen sizlerle paylaşmak istedim. Elimde böyle bir mor patlıcan moru patiğim vardı. Hemen bu patiğimin süslemesinde kullandım. Tabi sadece patik çiçeği olarak değil, bir sürü örgü modelinde, örgü süslemesinde kullanabileceğiniz çok güzel bir çiçek. Sakura çiçeği olarak geçiyor ismi. Gerçekten direkt Google'dan baktım nasıl bir çiçek, neye benziyor, gerçekten benziyor mu diye. Ve çok şık bir çiçek. Hepimizin bu wallpaper'larda gördüğümüz çok şık duran çiçeklerden. Rengi de birebir uydu. Aslında patiğimin rengine göre uyarladım çiçeği ve <laughs> gerçekten sakura çiçeği de aslında bu renk oluyormuş. Tamamen tesadüf olarak denk geldi. Ve bugün sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz ve denemek istersiniz. Yakından göstermek gerekirse çok az miktarda ipten oluşan bu güzel çiçeğimizi gerçekten renk renk yapıp farklı süslemelerde kullanabilirsiniz. Görünüşü bu şekilde. Böyle dalların üst üste binmesi gerekiyor. Kabarık bir görüntü sağlaması açısından. Duruşu bu şekilde oluyor. Ortasına küçük bir düğme detayı ekledim ben. Normalde işleme de yapabilirsiniz biraz daha koyu ton bir ip ile. Ama düğmenin rengi de uyumlu olduğu için şu an pek net çıkmıyor ışıktan ama aynı şekilde biraz daha koyu mürdüm renginde bir düğme elimde olduğu için bu şekilde düğmemi ilave ettim orta kısmına. Sihirli halka yöntemiyle başlayacağız. Ve bu dallarımızı tek tek oluşturacağız. İlk dalı hep beraber yapalım. Ardından bütün dallarımız aynı zaten. Üzerinden geçerek tamamlayalım. Toplamda 5 adet daldan oluşuyor. 6 adet de yapabilirsiniz ama tavsiye etmem. 6 adet olduğu zaman çok üst üste biniyor ve bu şekilde dağınık şık bir görüntü elde edemiyoruz. O yüzden 5 dal tam ideal denk geliyor. İp olarak Kartopu Organika ipi tercih ettim. Kalın iple de deneyebilirsiniz. Ben renk olarak bu rengi istediğim için Kartopu Organika ipi kullanacağım. Tığ olarak tercihim 4 numara. Biraz ince bir tığ olsun istedim. Bu şekilde patiğimde 3 numara tığ kullanmıştım. Babet patiğimde. Şimdi süslemesinde ise 4 numara tığ tercih ettim. Ortasında kullanacağımız bir adet düğmemiz var. Şöyle. Daha önce bu düğmelerden birçok videomda görmüştünüz. Şapka yapımında, bebek yeleği yapımında kullanmıştım ve son 2 adet kalmıştı. Nasip bu güzel çiçeğinmiş ve artık bu düğmemizi de bitiriyoruz. Bir daha hiçbir videomda görmeyeceksiniz. Emin olabilirsiniz. Bu şekilde güzel sakura çiçeğini sizlerle buluşturmak istedim. Umarım beğenirsiniz ve denemek istersiniz. Yapacak olan herkesin gözlerine sağlık, ellerine sağlık, izleyen herkesin de gözlerine sağlık. Deneyecek olan herkese kolaylık dilerim. Hep beraber başlayabiliriz.
Evet, ipimi aldım. Öncelikle bir adet sihirli halka oluşturuyorum. Şöyle geniş bir halka oluşturmaya özen gösterelim. Buradaki ip miktarı biraz uzun olsun. Sihirli halkamı oluşturduktan sonra kilit, hemen bir tane zincir yardımı ile kilitliyorum. Ardından orta gevşeklikte 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Orta gevşeklikte içerisinden ilmek çıkartılacak biçimde 7 adet zincirimi çektim. Şimdi bu 7 adet zincirden toplamda 7 tane ilmek çıkartmamız gerekiyor. İlk ilmeğim zaten tığımda, hemen ikinci zincirden devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeğimi çıkarttım gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir ayrıntıya dikkat edeceğiz. Bunu sihirli halkaya bağlamamız gerekiyor. Köprü oluşturacağız burada. Bakın hemen halkanın içerisinden geçtim, ipi doladım, çektim. Ve şu anda toplam 2, 4, 6 ve 8 adet ilmeğimiz var. Halkadan da bir adet ilmek çıkarttım. Şimdi bu iki ilmeği beraber çekiyorum. Burada sadece köprü oluşturması için 8. ilmeğimi çıkarttım. Aslında 7 adet ilmeğimden tunus işi bir sıra elde edeceğiz. Bakın 1'e düşürdük ikisini beraber çektiğimiz için. Ardından bütün ilmekleri tek tek çekiyoruz. Tunus işi toplama tekniğiyle baş kısma dönüyoruz. İşin özü. Evet, gördüğünüz gibi ilk sırayı tamamladık. 2, 4, 6 ve 7. 7 adet ilmeğimiz mevcut. Şimdi ikinci sırada artırma işlemi yapmamız gerekiyor. Bunun için bir tane zincirimi çektim sıranın sonuna geldiğimde. Bakın tığımda bir tane ilmeğim var. Şimdi tunus işi ilmeği çıkartacağız ama ilmeklerimizi normal tunus işi gibi bu öndeki gözüken ilmeklerden çıkartmayacağız. Burada gördüğünüz gibi bir petek görüntüsü mevcut. Bu petek görüntüsünü korumak amacıyla arka kısımdaki deliklerden ilmek çıkartacağız. İğne yardımı ile göstereyim. Bakın burada şöyle düz kısmı bu şekilde. Hafif birazcık yan çevirdiğimiz zaman burada arka taraftaki ilmeklerimiz belli zaten. Gevşetiyorum bakın. Bu arka taraftaki ilmeklerden tunus işi ilmek çıkartacağız. Bir ilmeğim tığımda, şöyle hafif yan çeviriyorum. Hemen burada dibindeki arka ilmekten, tabi burada biraz zorlanabiliriz. O yüzden bu ilmekleri ne kadar bol toplarsak o kadar kolay olacaktır. Bakın hemen dibindeki arka ilmekten bir tane tunus ilmek çıkarttım. Ve şu an tığımda 2 adet ilmeğim var. Devam ediyorum arkadaki ilmeklerden ilmek çıkartmaya. 3, 4, 5, 6, 7 ve sonda bir tane kaldı, 8. İlk sırada 7 olan sayımızı ikinci sırada 8'e çıkarttık ve artırma işlemi uyguladık. Şimdi burada tekrardan bir adet daha köprü oluşturacağız sihirli halkaya. Direktman sihirli halkadan geçtim, ipi doladım, çektim. Ve 9 adet ilmeğim var. Tabi 9 değil 8 adet ilmeğimiz olması gerektiği için bu tığımın ucundaki iki ilmeği bir defada çektim. Buradaki amaç belirttiğim gibi sadece köprü kurmak, arttırma işlemi değil. 7 olan sayımızı 8'e çıkarttık. Toplama işlemiyle dönelim.
Bütün ilmekleri tek tek topladım. Gördüğünüz gibi bir adet arttırma işlemi burada böyle bir tümsek oluşturacak. Şimdi tekrardan arttırma işlemi yapacağız. Bir tane zincirimi çektim. 7 idi 8 oldu. 8 olan sayımızı şimdi 3. sırada 9'a çıkartacağız. Aynı şekilde elimdeki sıra bakın böyle bir bal peteği görüntüsü oluştu. Elimdeki sırayı yan çeviriyorum. Hemen bir tane zincirin ardından dibindeki arka ilmekten ilmek çıkartıyorum. 2 tane ilmeğim oldu. Arka ilmeklerden devam ediyorum. 3 4 5 6 7 8 ve 9. Arttırma işlemimiz tamamdır. 9 adet ilmeği elde ettik. Burada tekrardan köprü işlemi uyguluyoruz. Sihirli halkadan geçtim, ipi doladım, çektim. 2 ilmeği bir defada çektim ve köprüm tamamlandı. Burada burayı bu şekilde sıkılayalım köprü işlemi yaptıktan sonra ardından ilmekleri toparlayarak baş kısma dönüyorum. Evet, arttırma işlemimiz bitti. 9 ilmeğe dek arttırdık. 7 ilmek ile başlamıştık. 7. sıramız, 8 ilmekli sıramız ve 9 ilmekli sıramız. Bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi eksiltme işlemi uygulayacağız. Bakın görünüş bu şekilde. Eksiltme işleminde ise CC tekniği uygulayacağız. Hiç zincir falan çekmiyoruz artık arttırma işlemi uygulamadığımız için. Bakın şurada dibindeki arka ilmekten geçtim, ipi doladım, çektim, elimdeki ilmeğin içerisinden çıkarttım. Ve birinci ilmeğim tığımda. Ardından devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 arka ilmeklerden alıyoruz. Bunu hiç atlamayalım. 6, 7 ve 8. Bakın 9 ilmeği 8 ilmeğe indirdik. Burada bir adet eksiltme işlemi uyguladık. Mantığımız bu şekilde. Sıralamamız 7, 8, 9, 8, 7. Toplamda 6 sıradan oluşuyor gördüğünüz gibi. Bütün sıraları tamamlayalım. Orayı daha detaylı göstereceğim. Tığımızda toplam 8 adet ilmeğimiz olduktan sonra köprü işlemini yapıyoruz. Sihirli ilmek halkadan geçtim, ipi doladım, çektim ve tığımın ucundaki iki ilmeği beraber aldım. Burayı sıkıladım. Köprümü oluşturdum. Ardından toplama işlemiyle dönüyorum. Bütün ilmeklerimi topladım. Şimdi son bir sıramız, yani 7 ilmeğe düşmemiz gerekiyor. 7 ilmekle başlıyoruz. Tekrardan 7 ilmeğe düşüyoruz. Aynı şekilde hiç zincir falan çekmiyoruz bakın sıranın sonunda. Zinciri sadece arttırma işlemi yapacağımız bu ilk sıralarda çekiyoruz. Yani birinci sırada çektik. Birinci sırayı tamamladıktan sonra ikinci sırayı yükselttik. İkinci sıranın sonunda çektik. Üçüncü sırayı yükselttik. Sadece birinci ve ikinci sıranın sonunda çektik. Şimdi artık eksiltme işlemiyle devam. Aynı şekilde hiç zincir çekmeden bakın dibindeki arka ilmekten geçip CC tekniği uygulayacağım.
Daima arka ilmekleri kullanacağız. Elimdeki ilmeğin içerisinden çıkarttım. Eksiltme işlemini uyguladım. Ardından devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmek ile başlamıştık. Yine 7 ilmeğe düştük. Bu son sıramızda. Şimdi tekrardan köprü işlemi kuracağız. Sihirli halkadan geçtim, ipi doladım, çektim. Ardından ipi doladım, 2 ilmeği bir defada çektim ve burayı sıkıladım. Toplama işlemiyle dönelim. Evet ve ilk dalımız tamamlandı bile. Bakın 7, 8, 9, ardından 8, 7. Bu şekilde bir dal oluşmuş oluyor. Böyle bir görüntü olacak. Şimdi ilmek ucunu kapatacağız. Tekrardan bu halkaya dönüp de ikinci dalımıza başlamak için direktman ilmeklerden geçiyoruz burada. Kesinlikle arka ilmekten değil, bakın direkt kendi ilmeklerinden geçip burada ilmek ucu kapatıyoruz. Aynı şekilde CC tekniği gibi ilmeklerin uçlarını kapatarak ilerliyoruz. Evet, 7 ilmeğinde ilmek ucu kapatma işlemini uyguladık. Şimdi sihirli halkadan geçiyorum. Buraya CC tekniğiyle yapıştırıyorum ve ilk dalım tamamlandı bile. Şimdi tekrardan orta gevşeklikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincirimi çektim. Aynı şekilde aynı mantıkla ikinci dalımıza başlıyoruz. İkinci dalı da hep beraber yapalım arkadaşlar, daha anlaşılır olsun. 7 adet zincirimizi çektikten sonra bakın 7. ilmeğim zaten tığımda, hemen 6. zincirden ilmek çıkartmaya başlıyorum. Tığımda toplam 7 adet ilmeğim olacak. Bakın bütün zincirlerden ilmek çıkarttım. 2, 4, 6 ve 7. 7 adet ilmeğim mevcut. Şimdi sihirli halkadan köprü kuracağız. Aynı şekilde sihirli halkanın içerisinden geçtim, ipi doladım, çektim ve tığımın ucundaki bu iki ilmeği bir defada çektim, köprümü kurdum. Toplama işlemiyle dönelim. İlk başta zor gibi gelebilir ama eliniz alıştıktan sonra, mantığını kavradıktan sonra çok kolay olacaktır. Ve ikinci dalımın da ilk sırasını tamamladım. Şimdi ne yapıyoruz? Arttırma işlemi uyguluyoruz. Bakın ilk sıramı tamamladıktan sonra bir tane zincirimi çektim. Orta gevşeklikte çekelim. Şimdi artık arkadaki ilmeklerden ilmek çıkartacağız. Bir tane zincirin ardından bu hemen arka ilmekteki yerden bir tane ilmek çıkartıyorum. Arka taraftan bakın. Ve şu an tığımda 2 adet ilmeğim mevcut. Devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 7 olan sayımızı 8'e yükselttik. İkinci sıramızı tamamladık. Şimdi sihirli halkaya köprü kuracağız. Bakın 8 adet ilmek tığımda. Sihirli halkadan geçtim, ipi doladım, çektim ve bu tığımın ucundaki iki ilmeği bir defada çekip burayı sıkıladım. Köprümü oluşturdum. Toplama işlemiyle dönelim. Evet, ikinci sıramızda tamamladık. Şimdi son arttırma işlemi yapacağımız sıramızdayız. Üçüncü sıramızda. İkinci sıramız bittikten sonra bir tane zincirimizi çekiyoruz orta gevşeklikte. Ardından arkadaki ilmeklerden 9 adet ilmek çıkartacağız. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 7 olan sayımızı 9'a yükselttik 3. sırada. Şimdi köprü kuracağız. Bu 9 adet ilmeğimiz duruyor. Sık iğneden, sihirli halkadan geçtim. Bir tane ipimi çektim ve bu tığımın ucundaki iki ilmeği bir defada çekip burayı sıkıladım. Köprümü oluşturdum. Ardından Tunus işi toplama tekniğiyle baş kısma dönelim. Bütün ilmekleri tek tek topladım. Ve gördüğünüz gibi en yüksek olan sıramız 9 ilmekli sıramız, 3. sıramız tamamdır. Şimdi artırma işlemi yapmıyoruz. Kesinlikle sıranın sonunda zincir çekmiyoruz. Eksiltme işlemine geçiyoruz. 9 olan sayımızı 8'e düşürmemiz gerekiyor. Bunun için bu arkadaki ilk ilmekten hemen dibindeki ilmekten geçtim. İpi doladım, çektim. Elimdeki ilmekten çıkarttım. Burada bir ilmek eksiltme işlemi uyguladım. Bakın tığımda bir ilmeğim var. Hemen yandaki arka ilmekten geçip ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve 8. ilmekleri çıkarttım. 9 olan sayımızı 8'e düşürmüş bulunuyoruz. Burada köprü işlemi uyguluyoruz. Sihirli halkadan geçtim, ipi doladım, çektim. İpi doladım, 2 ilmeği bir defada çekip burayı sıkıladım. Ardından toplama işlemiyle dönüyorum. Evet. Ve bu sıramızı da tamamladık. Şimdi son sıramızdayız. 7 ilmeği düşürmemiz gerekiyor. Aynı şekilde sıra sonuna gelince burada arkadaki ilk ilmekten geçip ipi dolayıp çektim. Elimdeki ilmeğin içerisinden çıkarttım. Burada bir ilmek eksilttik. Bakın bir ilmeğim tığımda, hemen arka kısımdaki ilmeklerden devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmek ile başlamıştık. Yine 7 ilmek ile bitiriyoruz. Şimdi köprü kuruyoruz. Sihirli halkadan geçtim, ipi doladım, çektim. İpi doladım, tığımın ucundaki iki ilmeği beraber çekip sıkıladım. Ardından toplama işlemiyle baş kısma dönüyoruz. Evet, dalımız tamamlandı. Tabii son sırayı yaptıktan sonra şimdi ilmek uçlarını kapatmamız gerekiyor. Hemen ikinci ilmekten, bakın direkt ilmekten geçiyorum bu kez, arka taraftan değil. İkinci ilmekten geçip burada CC tekniği uygulayarak dal uçlarını, ikinci dalımızın uç kısmını kapatıyoruz. Çok dikkatli yapmak gerekiyor arkadaşlar. Arka ilmekten geçtiğim zamanlar, bu ön ilmeği topladığım zamanlara çok dikkat edelim. Herhangi bir karışıklık olmasın. Bu 7 ilmeğimin de ilmek uçlarını kapattım. Burada tekrardan köprü kurmam gerekiyor. Sihirli halkadan geçtim, ipi doladım, çektim. Elimdeki ilmeğin içinden çıkartıp bu dalımı buraya yapıştırdım. Ve gördüğünüz gibi iki dalımız da hazır bile. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir çekiyoruz. Üçüncü dalımıza başlayacağız. Üçüncü dalda hep beraber yapalım <laughs> isterseniz daha açıklayıcı olsun. Bu gidişle bütün dalları yapacağız gibi. Evet, 7 adet zinciri çektikten sonra buradan 6 tane ilmek çıkartıyorum. 7. ilmeğim zaten tığımda. Bu çiçeği yapmamızın en büyük, yani güzel olmasının en büyük sebebi bence biraz gevşek tutmamız gerekiyor. Bu petek görüntüsünü sağlayan biraz da gevşek duruşu. Ki çok sıkı yaptığınız zaman bu arkadaki dallardan ilmek çıkartmak çok zor olacaktır. O yüzden biraz gevşek bırakırsak elimizi daha kolay olur. 7 zincir çektik. 7. ilmeğim tığımda. Hemen başlıyorum yandaki zincirlerden ilmek çıkartmaya. Evet, tığımda toplam 2, 4, 6 ve 7 adet ilmeğim mevcut. Burada köprü kuruyoruz. Sık iğneli sihirli halkadan geçtim, ipi doladım, çektim. İpi doladım, tığın ucundaki iki ilmeği çekip sıkıladım. Toplama işlemiyle dönelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. 7 olan sayımızı 8'e çıkartmamız gerekiyor. Bunun için sıra sonunda bir tane gevşek bir zincir çektim. Bu zinciri de gevşek çekelim ki arkadaki ilmeğe ulaşabilelim. Ardından bir zincirin ardından burada hemen bakın dibindeki arka ilmek belli oluyor zaten. Yan tuttuğunuz zaman gözüküyor. Hemen dibindeki arka ilmekten geçtim. İkinci ilmeğimi çıkarttım. Devam ediyorum aynı şekilde. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 7 olan sayımızı 8'e artırdım. Sihirli halkadan geçtim, ipi doladım, çektim ve tığın ucundaki iki ilmeği beraber çekip burayı sıkıladım. Ardından toplama işlemiyle dönelim.
Sıramızın sonuna geldik. 7 olan sayıyı 8'e çıkarttık. Şimdi tekrardan bir tane zincir çekiyorum ve bu sırada 9 ilmek elde etmem gerekiyor. İlk ilmeğim tığımda hemen dibindeki arka ilmekten geçip ikinci ilmeğimi tığıma aldım. Ardından devam ediyorum. 3 4 5 6 7 8 ve 9. Gördüğünüz gibi 9 ilmekli olan sıramı da tamamladım. Ne yapıyoruz? Burada sihirli halkayı yapıştırıyoruz. Halkadan geçtim, ilmeğimi çektim. Ardından bir ipi çektim ve tığımın ucundaki iki ilmekten birden çekip burayı sıkıladım. Toplama işlemiyle dönelim. Artık arttırma işlemlerimiz bitti. 7, 8, 9 olarak 3 sırayı tamamladık. Şimdi eksiltme işlemine geçeceğiz. Eksiltme işlemini yapacağımız zaman kesinlikle sıra sonunda zincir çekmiyoruz. Bunu unutmayalım. Direktman yan çevirdim ve dibindeki arka ilmekten geçip sadece arka ilmekten geçtim, ipi doladım, çektim, elimdeki ilmekten çıkarttım. CC tekniğiyle burada bir eksiltme uyguladım. Ardından devam ediyorum. Bir ilmeğim tığımda, arka ilmeklerden ilmek çıkartacağım. 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 adet ilmeğim tığımda. Şimdi sihirli halkamıza yapıştırıyoruz. Ardından toplama işlemiyle dönüyoruz. Son bir sıramız kaldı. 8 olan sayımızı 7'ye düşüreceğiz ve 3. dalımızı da tamamlıyoruz. Şimdi hiç zincir çekmiyoruz sıra sonunda. Aynı şekilde eksiltme uygulayacağız. Hemen arkadaki daldan geçip gördüğünüz gibi arkadaki dibindeki daldan geçtim, ipi doladım, çektim. Elimdeki ilmekten çıkarttım. Bir adet eksiltme işlemi uyguladım. Ardından devam ediyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. 7 ilmek ile başlamıştık. 7 ilmek ile bitiriyoruz. Sihirli halkamıza yapıştırıyoruz. Ardından toplama işlemiyle baş kısma geliyoruz. Evet, bu sıramızda tamamladık. Şimdi ilmek uçlarını kapatmamız gerekiyor. Direkt ilmekten geçiyoruz. Arka ilmeklerden değil. Bakın öndeki tunus ilmeklerinden geçip CC tekniğiyle 3. sıramı, 3. dilimimi tamamlıyorum.
Bu şekilde bütün ilmeklerin ucunu kapatıyoruz. Üçüncü dilimimizi de tamamladık. Şimdi sihirli halkamıza yapıştırıyoruz. CC tekniğiyle yapıştırdım. Ardından tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet orta gevşeklikte zincir çekip dördüncü dilimimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk 3 dilimimize yaptığımız gibi dördüncü ve beşinci dilimimizi de tamamlayalım. Ardından hep beraber devam edelim. Aynı mantığı izleyeceğiz. Videoyu birazcık geriye sarıp bu ilk 3 dilimi yapıldığı gibi dördüncü ve beşinci dilimde yapıp devam edebilirsiniz. Şimdi hep beraber 2 dilimi daha tamamlayalım. 5 dilimi elde edelim. Evet, 5 adet dalımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi son dalımı tamamladım. İlmek uçlarını kapatmadım. Hep beraber yapalım diye. 7 ilmek ile başlamıştık. 7, 8, 9, ardından 8 ve 7 ilmek ile bitiriyoruz. Elimizde şu an toplam 7 adet ilmeğimiz var. Şimdi artık ilmek uçlarını kapatıyorum ve son dalımı bitiriyorum. Direkt daldan geçiyoruz. Gördüğünüz gibi tunus işi ilmeklerinden geçiyoruz. Direkt arka ilmekleri kullanmıyoruz bu ilmek kapama işlemini yaparken. Buna dikkat edelim. CC tekniği uygulayarak bütün ilmekleri kapattık. Evet, burada şimdi son sıramıza tekrardan yapıştırma işlemi yapacağız. Sihirli halkamdan geçtim, ipi doladım, çektim. Elimdeki ilmeğin içerisinden çıkarttım. Evet, şimdi ipimizi kopartacağız. Biraz uzun kopartacağım. Ortadaki düğme kısmını aynı ip ile dikebilmek için. İpimi uzunca koparttım ve bu son yaptığım ilmek yapıştırma işleminden bu ipimi çektim. Burayı iyice sıkıladım. Şimdi bu ortadaki sihirli halkamızı küçültmemiz gerekiyor. Burada acayip bir efor harcamamız gerekiyor. Eşleriniz evdeyse mümkünse onlara yaptırmanız daha mantıklı. Ben de bu çiçeği eşime sıkıştırdım bu ortadaki sihirli halkasını. Gerçekten çok güç istiyor. Belki de benim ipimden dolayı. Elimizden geldiğince burayı sıkılayarak ortadaki göbek kısmındaki halkamızı küçültmemiz gerekiyor. Sihirli halkamız ne kadar küçülürse o kadar güzel duruyor. Evet, bu orta kısmı küçültebildiğimiz kadar küçülttük. En fazla bu kadar küçülüyor zaten. Dilimlerimiz biraz kalın olduğu için. Ardından bu iki ipin ucunu birbirine bağlıyorum. İyice sıkıladım. Arka kısımda kalması gerekiyor bu ipin. Şimdi bu uzun olarak bıraktığım ipin ucuna dikiş ipimi dikerek bu düğmemi tam orta kısma sabitleyeceğim.
Evet, bütün dilimlerimizin bu şekilde düzgün durduğundan emin olduktan sonra artık düğmemizi dikebiliriz. Gördüğünüz gibi uzun bıraktığım ipime direktman iğnemi geçirdim. Düğmemi hemen orta kısmına oturtuyorum. Düğme yerine farklı boncuk falan da kullanabilirsiniz ama biraz büyük boy olması gerekiyor. Bu ortadaki göbek kısmındaki deliğin çok gözükmemesi için normal herhangi bir boncuğu da bu şekilde ortasına oturtup da dikebilirsiniz. İle düğme olmasına gerek yok. Yani boyutunun biraz daha bu deliği kapatacak boyutta olması önemli. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Düğmemi direktman oturtuyorum. Ve ardından bu kenar kısımlardan sabitleyerek bu düğmemi yerine kenar gördüğünüz gibi arka kısımdaki dalların ilmeklerinden geçerek düğmemi böyle sabitliyorum. Birkaç defa geçiyorum ki çok oynamasın düğmem, çok sabit dursun. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Ne kadar gevşek yaparsanız çiçeği o kadar güzel oluyor. Sıkı olduğu takdirde çok büzük ortaya çıkıyor. O yüzden olabildiğince elinizi gevşek tutun ki biraz daha rahat, serbest olsun dallarımız ve daha şık bir görünüm katsın. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Bu ipimi hiç direktman <laughs> makasla kopartmıyorum. Şimdi patiğimize de dikeceğimiz için direktman bu ip ile dikim işlemini uygulayabiliriz. Hiç kopartmamıza gerek yok. Ya da battaniye, bebek şapkası, çanta süslemelerinde neyde kullanacaksanız direktman bu uzun bıraktığımız düğmemizi diktiğimiz ipimiz ile dikeceğiniz noktaya sabitleyebilirsiniz. Çiçek yapımımız bu kadar arkadaşlar. Nerede kullanacağınız tamamen size kalmış ama emin olun her türlü örgünüzü süsleyebilecek güzel ve şık, zarif bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım detaylı anlatabilmişimdir. Şaşırdığınız, takıldığınız bir nokta olursa yorumlardan da yardımcı olmaya çalışırım. Bu güzel çiçeklerden birkaç renk daha yapıp farklı örgü modellerinde kullanacağım. Yaptığım modelleri merak ediyorsanız aşağıya Instagram hesabımın linkini atacağım. Instagram hesabımdan yaptığım bütün modelleri, çiçekleri ulaşıp da detaylı anlatım linklerine, videolarına ulaşabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolaylık dilerim. Umarım beğenmişsinizdir ve denemek istersiniz. Bu güzel çiçeklerimiz hepinize şans getirsin. İnşallah daha güzel, daha farklı videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.